Need for Speed Underground 2'ye gelen Ray Tracing desteğinden sonra Underground 1'e de ışın izleme yani Ray Tracing desteği geldi. Bu da aynı şekilde RTX Remix yardımıyla yapılmış ve çalışması için Ray Tracing destekleyen ve tercihen Nvidia olan bir ekran kartı gerekli. Öncelikle şunu belirtelim. Bu mod henüz alfa aşamasında ve gelişmesi için çok yer var. Ancak gene de bir videoyu hak ettiğini düşünüyorum. Need for Speed Underground 2 kadar oynamasam da bu oyunla alakalı da bazı anılarım var. Özellikle kariyerde ilk yarış bittikten sonra arabayı seçemiyorduk. Bugün videoyu hazırlarken aynı sorunla karşılaşınca biraz duygulandım. Neyse, oyuna geçelim. Aynı Underground 2'de olduğu gibi ışın izlemenin yanında dokulara da el atmışlar. Çoğu yerde güzel gözükse de ışıklandırmalar ve yansımalar biraz tuhaf duruyor ve arabanın içi bu modda da maalesef gözükmüyor. Bence bu RTX modu ne kadar güzel olsa da eski estetiğin ayrı bir yeri var ve onu tutturmak çok zor. RTX modunu kurmak için Need for Speed Underground oyununuzun hali hazırda C sürücüsünde kurulu olması gerekiyor. Eğer C sürücüsünde kurulu değilse ben başaramadım, olmadı. D sürücüsünde denedim, başka yerlerde denedim, olmuyordu. O yüzden C sürücüsünde olması önemli. İkinci olarak indirdiğiniz RTX modunu direkt olarak C sürücüsündeki Need for Speed klasörünün içine kopyalıyoruz arkadaşlar. Ve bazı dosyalar değişiyor. Üçüncü olarak da açtığımızda oyunu maalesef 4K'da açılıyor öncelikle. Onu değiştirmek için de Scripts diye bir yapılandırma dosyası var. Onu açıp içinden çözünürlüğü 4K'dan 1080p'ye getirmemiz gerekiyor. Oyun içi ayarlara girdiğimizde de bütün ayarları yükseğe alıp sadece araba gölgesi ve reflection'ı düşüğe almamız gerekiyor. Şimdi orijinal ile mod arasında bir karşılaştırmaya göz atalım.
Şimdi de oyunun performansına bir göz açacağız. Oyunun performansını değerlendirmek için MSI Afterburner'da da sol üst köşeye açtım ve diğer ögeleri de kapattım arkadaşlar. Şu an oyun gördüğünüz gibi, bilmiyorum tabi orada nasıl gözüküyor, çamur gibi gözüküyor ve 60 FPS'te sabit olarak gidiyor. Bunun sebebi biz oyunu açtığımızda bu RTX Remix arkadaşlar, bakın sağ tarafta görüyorsunuz, biraz oyun çamur gibi gözüküyor. Bilmiyorum oraya ne kadar yansıyor ama bizim DLSS performansımızda yani kalite ayarını ultra performansı almış ve 60 FPS'te sabit oluyor. Ben bunu her zaman kaliteye tekrar düzeltiyorum. Bunu sürekli değiştirmeniz gerekiyor. Her açtığınızda değiştirmeniz gerekiyor arkadaşlar. Ve yine 60 FPS'te tabi biraz düşebilir. Ben de 5700X var. Ryzen 5700X 8 çekirdekli işlemci ve RTX 4070 Ti ekran kartım var, 12 GB'lık. Ve gördüğünüz gibi yine 60 FPS'te oynatıyor arkadaşlar. Gayet güzel gözüküyor oyun. Dediğim gibi daha alfa aşamasında bayağı eksiklikleri var ama yine de bence gayet güzel gözüküyor. Eğer bir de şeyi deneyelim sizlerle beraber. Buradan DLSS'i kapatabiliyoruz. DLSS none dediğimizde ne oluyor onu göstermek istiyorum. Bakın FPS'imiz 39'lara düştü. Bu oyun şu an YouTube'da nasıl gözüktüğünü bilmiyorum ama DLSS'i açınca çok daha iyi gözüktüğünü söyleyebilirim. Yani çok daha keskin gözüküyor ancak yani DLSS'siz. Ancak oyun DLSS ile beraber o yumuşatma efekti gerçekten, yani anti-aliasing dediğimiz olayı gerçekten güzel yapmışlar. O yüzden bu oyunda ben DLSS'i açmayı size tavsiye ediyorum. Tabii ki bu da hem de şey için gerekiyor yani sonuçta. Performans artışı için gerekiyor. Performans artışı için bir de tabii ki Frame Generation'da açabiliriz. Şu an 36 FPS'te. Biz onu kaç yapalım? Mesela açalım. Kaç yapalım dedim. Aa, şu an bug'a girdi oyun. <laughs> Gördüğünüz gibi böyle oyunun bug'ları da olabiliyor arkadaşlar. Başlat tuşuna basınca arkadaşlar bug'ı düzeldi. Ve şu an gördüğünüz gibi 65 FPS'te Frame Generation ile beraber oynayabiliyoruz. Hem DLSS açık hem de Frame Generation açık. Frame Generation açılınca arkadaşlar size nasıl göstereceğimi bilmiyorum ama burada arabanın aynalarında biraz ghosting oluşuyor. Belki orada gözüküyordur. Biraz yaklaştırırım.
Bu Frame Generation açmayınca olmuyor ama Frame Generation açınca oluyor. O yüzden Frame Generation benim çok hoşuma giden bir teknoloji değil. O yüzden onu kapatıyorum arkadaşlar. Kapatabilirsem. Kapattım. Yine dondu. Evet, yani bunun arkadaşlar genel kullanımı şöyle. RTX 4070 Ti ve 5700X varsa ve siz Need for Speed Underground oynamak istiyorsanız DLSS'i kaliteye alarak oynayabilirsiniz. Ya da otomatiğe alarak. Ultra performansla oynamanızı çok tavsiye etmiyorum. Ama oyunda Frame Generation seçeneği de var. Onu da kullanabilirsiniz. Bu arada bence oyun gayet güzel gözüküyor. Ama bunu Need for Speed Underground 2'de de demiştim. Orijinal estetiği çok yakalayamadıkları için o siz nostalji dopaminini tam salgılatamıyorsunuz. O yüzden hani oyun ne kadar güzel gözükse bile maalesef ben eski zevki alamıyorum. Hem Need for Speed Underground 2'de hem de bu Need for Speed Underground 1'de. Öyle yani. Genel olarak güzel bir oyun. Ve sizler de tabi denemenizi, elinizde RTX destekleyen veya Ray Tracing destekleyen bir ekran kartınız varsa, şu an gördüğünüz gibi dondu. <laughs> Çünkü oyunun dışına çıktım. Muhtemelen bug var. Bir de arkadaşlar araba modifiye ekranına gelince biraz ışıklandırmada ve gördüğünüz gibi arabanın tekerleklerinde biraz sıkıntı var. Sizlerle beraber biraz bunlara bakmak istiyorum. Mesela şunları takalım. Bu arada WASD ile oynayabiliyoruz arkadaşlar yerine. Evet, biraz yani <laughs> nasıl anlatırım bilmiyorum ama <laughs> tuhaf gözüküyor. Buraları muhtemelen artık alfa ilerledikçe ya da beta'ya geçtikçe güzelleşecektir diye tahmin ediyorum. Ben umutluyum arkadaşlar. Bakın şu an mesela ışıklandırmada bir sıkıntı oldu. Yani genel olarak bu da evet Underground 1'de de vardı. Hatırlıyorum ben bunu. Pardon, Underground 2'de de vardı. Şunu da NK yapalım. Oo, çok güzel oldu. Gerçekten güzel. Bir de en son boyasını da en iyi sarı olsa da turuncu, mavi, yeşil, yeşil yapalım. Evet, güzel oldu. Bir de bunda bir yarış yapalım tabii. Hep aynı yerde yarışıyorum. Çünkü diğer yerleri açmak için biraz oyunda ilerlemek gerekiyor muhtemelen. Ama ben size sadece videoyu göstermek istedim ve arabanın nasıl bir şey olduğunu göstermek istiyorum. Bakın. Yani genel olarak güzel. Araba modifiye. Underground 1. 2003 yılında çıkmış 20 yıllık oyun arkadaşlar. Bu da FPS değerlerimiz. 55 FPS'te. Yeşil yeşille birleşince nasıl oluyor? Hop, hop, vurma. Bu da böyle bir oyundu. Güncellemelerle sizi haberdar etmeye çalışacağım. Eğer kayda değer bir şey olursa. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.